La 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 la.
Daha küsmüş lan.
Abi.
Johun takip etsene Johun. <laughs>
<laughs> Abi adama düz adam adama kör at dedik, adam Johin kopmuş.
Özürlü.
Johun ne lan?
Johin katmış lan.
Gel lan.
Bokum yani bokum.
Yine çocuk şeyleri buluyorsun amına koyayım var ya.
Var abi. Johnny Sis'le akrabalık var mı?
Var. Ebeğinde var.
<laughs>
Ne amına.
Eben iyi tanır eben.
Hadi köşeye alıyor, köşeye alıyor, köşeye alıyor, köşeye alıyor.
Eben çok iyi tanır. Hangi köşeyi lan?
Marked a location.
Gel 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 gel.
Ya nedir bu köşeden çektiniz be?
Cengiz sen öyle amına koyayım la Cengiz. Varlığın zaten yok beraber amına koyayım. Gelen yok mu? Ne koyayım? Tamam.
Koş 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 koş. Saldırın.
I need a weapon.
Silah olmayan.
Hemen sola girek mi?
Marked a location.
Gel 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 gel. Hadi hadi hadi.
Ses var. Gel lan ses var.
Adam yukarı gitti ya.
Bak Emir nereye gidiyor amına koyayım?
Hele bu millet.
Sakin ol Emir, geliyorum. Geliyorum. Bomba atıyorum Emir oraya, bomba atıyorum, girme.
10 kişi var diyor lan. Nerede bu 4 kişi?
Abi bu sağına var. İki kişi iki ayak sesi var.
Watch out!
He?
Sağımdaki ayak sesi var burada.
Hangi sağ lan?
Ha şu kapı var ya kapı. Öndeki. Orada.
Ve oradan su atıyor. Ha gördüm, molotof atıyor.
Ha yukarı. Yukarıda gördüm.
Yukarıda nerede?
Emir gir amına koyayım gel ya. Gel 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 orada orada.
Watch out!
Amına koyayım var ya.
Çünkü abi öyle değil. Vallahi adam aldı.
Emir nasıl birini bile bayamadın amına koyayım. Neyse ben
Abi bir tane sıktım adam direkt benim aydı.
Nerede lan bu? Öbür ateş ediyor.
Yukarıda ya. Bir yukarıda.
Öbür nerede?
çağırdım.
Bilmiyorum.
He? Yukarıda nerede lan?
Brian yukarısında bir geri yerde ama bilmiyorum.
Kaldı herhalde ya.
2-2.
Nerede bu? M24'ü kondurayım ona. Ha ses var.
Öldü abi.
Oha of. O neydi lan?
Tam yayıncı bombası var. Yayın açtın mı?
He ya abi.
Deden de yayıncı oldu söyleniyor.
Oo. Benim Join dayım da şey yayıncı.
Hadi lan beni çağırsanız. Beni niye çağırmıyorsun? Çağırın lan çağır.
Allah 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 Allah.
Çağırıyorum. Groza var ha.
Adam geldi lan. Adam geldi abi.
Fakat lan adam nereden geldi? O nereden geldi lan?
Açıyorum Emir.
Tamam.
Joey'nin gücüyle.
I got supplies.
O nereden geldi lan? Gelinebiliyor mu öyle?
Bir kişi vardı ya zaten abi.
Ha M4. Var mıydı?
He.
Benim çantam niye böyle doldu lan satayım lan?
Yok ya.
Bu ne? Geri sayım şey var lan bende, neymiş o?
AUK. Üst seviye kask. Apache dansı.
Ver abi.
Kar 98.
Kar 98 nerede?
Orada benim yanımda. Ona lan burada bir değişik silah var.
Oğlum.
Bu ne? M79 ne lan? M4 var.
I got supplies.
Bu ne? <laughs>
O neydi lan öyle? Değişik bir silah.
Ben şey...
Bakın abi.
Para toplayın para.
Kar 98 nerede Cengiz abi?
Benim olduğum yerde ya.
Ne bu? <laughs>
İşaret atamıyor musun sen ya?
Orada işte yok mu orada?
Ama benim olduğum yer ne amına koyayım ya? İşaret yok mu üzerine basıp?
Aman koyayım görmüyor mu la?
I got supplies.
Ya dedim arkasında her şey aldım amına.
Bıktım ya. M4 var yine.
I got supplies.
Topla paralar topla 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 para topla. Aferin. Topla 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 topla. Lan para gitti.
Şok cihazı var lan burada abi.
I got supplies.
Al o zaman. Özürlü.
Bende var beyt.
Ha M24 Erol abi.
I got supplies.
Hep ben bulacağım Erol abi ya. Allah Allah.
Ben sana Cengiz abi adamın dibisin var. Taşlan taşıyan sikineyim.
Ben de aşıyorum lan.
<laughs>
Sonra sen taşıyacaksın, sen yiyeceksin.
Allah Allah. Başka kim de aşıyor? Of 99 para mı? Hemen fişek.
Ya fişek deme Erol abinin gözü dönüyor beyt.
Niye? Allah ne yaşadınız?
Atacaksın he. Tabii.
Hadi çıktık ha.
Hadi fişek fişek fişek. Bir para lan.
Marketin olduğu yere atlayın. Yakın market neredeyse oraya atlayın.
Marketin olduğu yer nere lo? Marketin olduğu yer nere lo?
Oğlum alan bu tarafta.
Aha.
Abi.
Nova, Nova, Nova'ya gidiyor hadi.
Yok abi ya köprüdük.
Nova mı?
Evet Nova'ya gidiyor.
Drop var aşağıda. Sol aşağıda drop var.
Tekrar tekrar Nova'ya girmek için uğraşıyorum.
Drop var.
Nereye lan?
Var ya şey.
Girmek mi Emir?
Abi Mayta'dan fişek atmışlar.
Watch out.
Tam şuraya git ya.
Mayta yok mu?
Malta? Malta çok uzak oğlum baksana.
Ya oğlum biz de fişek atacağız biz de.
Abi bura. Abi altımızda Mayta bu. Mayta Bey gitti. Kaçtık abi daha.
Ne diyorsun ne diyorsun oğlum sen ya?
Tabii diye amına
Military, military.
Mayta deyip duruyor.
koyayım Emir.
Military, military.
Ya militerde şey var da.
Tabii.
Cengiz abi tam bir şey yok ya. Allah Allah.
Attığın yer var ya Emir.
Oğlum Nita'da şey verdi.
Yukarıda attığın yerden bir şeyini al Cengiz abi.
Emir senin
Ben bir araç bulup geliyorum.
sana şey lazım. PR lazım.
Tamam. Aklıma.
Bak adam var. Buggy. 4 numara.
Lan. Aa,
Watch out!
Nerede?
ben biliyorum ya. Öleceğiz şimdi.
Niye öyle abi?
Nerede öleceğim?
Aşağıda bir sürü adam var anasını satayım.
Lastiğini aldım, gidemez o.
Sen korkma amına koyayım ya. Onlar adam.
Adam bize kaçıyor.
Helal. Bitti.
Helal. Ben gideyim ondan. Ne dersin bir şey kal. Şu fener var ya deniz feneri.
Marked a location.
Oradan at abi.
Şey lazım, bir para lazım.
Al abi.
Ama bir sürü adam gelecek şimdi buraya.
Ya baba Allah Allah, adam gelsin ya.
Ya Cengiz abi ne korkak adamsın amına koyayım. Gelecek tabii gelsin ki ya Allah Allah.
Adam şimdi bir sürü adam gelecek buraya, gördün bak.
<laughs>
Emre uyduk ya, bok yedik biz.
Gayet ölecek sanki amına koyayım.
Bir para ver lan. Bir para ver lan. Bir para ver çabuk.
Al abi sana bir para değil, al sana 31 para vereyim.
Sensin 31 çek git. Nerede atayım bunu?
Burada abi.
Marked a location.
Takma. Develer çalışsan deve yok mu sizde ya? Bak.
Var abi burada.
Marked a vehicle.
Deve mi? Deve hangisi çağırıyor? Deve çağır. Nasıl çağırıyor lan?
Emir sen neyle uçtun amına koyayım oraya?
Paraşütle.
Fener'in orada mı atayım?
Ne fener orada tabii.
Kör olun
Al suya düşerse.
İşte.
Fırladın lan öyle Emir.
Ne abi?
Ha?
Abi şunları aç.
Nasıl fırladın öyle?
Marked a location.
Şunları açıyor ya, yukarı atıyor.
Marked a location.
Öyle attı.
Allah Allah.
Ne lan?
Cengiz abi şeyimi sana söyledim.
Parasını yukarı mı atıyor?
Abi açıyorum bazen paraşütle yukarı atıyor.
Lan sen orospu.
Ama hepsinde olmuyor. Lan, lan tam onu gördüm, görüş açım yoktu var ya.
Lan. Ha, hemen botu burada.
Pı.
Nasıl yoktu lan orada görüş atıyor? Aa Emir sen buradasın bak. Deve.
Cengiz abi.
Emir fırlatmadı beni.
Abi hepsi yapmıyor. Rastgele şey yapıyor. Rastgele yapıyor mesela. Belki hiç yapmıyor, belki yapabiliyor.
Oyunun orospusu olmuşsun var ya videoda.
Cengiz abi benim buraya böyle şeyimi sana söyledim. Şeydi ya, beni rah gibi fırlattı oraya.
Lan.
Orospu'ya sormuşlar.
Ey.
Nere neyle demiş.
Oh.
Nenem ki doğru ki.
Oh.
O da Emir'miş.
Abo. Adam geliyor. Kastı. Oo, öldük öldük. Biz çıktık.
Bokumu ye.
De bakıyor. Bak.
MG var.
Abi kastı. Geldi bu sefer.
MK ile MG var. Erol abi.
Çünkü de senin attın drozu demeye kaçık bitti. Ne oluyor ya?
De bak ama. Deveye sormuşlar neren.
Hani abi kimse gelmedi buraya ya.
Deve. Karşıya geçmiyor mu?
Hani abi kimse gelmedi buraya.
Karşı köprüden biz.
Ben karşıya doğru...
Oh my god.
Hadi lan.
Abi ben karşıya doğru gideyim. Bakayım kimse var mı belki.
Berat Allah. Deve sudan geçiyor mu lan?
Cengiz abi kendimi müsaade ediyorum senin için bak görüyor musun? Cengiz abi ben önce gidiyorum.
Köprü kesek mi lan?
Topu nereye keseceksin? Çan var mı? Tamam.
Cengiz abi.
Emir gene bir fış atmadı beni yukarıda.
Abi.
Beni atmadı yukarıda.
Abi. Abi ben açtım, ben attı ya belki daha vermezdi.
Marked a vehicle.
Nasıl? Devre zıplıyorsun ya.
Cengiz abi.
Ben köprüyü kestim.
Ne lan?
Hangi tarafa gidiyorsun? Hı?
Bak malzeme çağırdım. Ne çağırıyor lan bu? Bir şey çağırdı.
Belki bir şey yok ki abi, çağırsan bir şey gözükmez ki zaten.
Niye sık çaldı o?
Tamam malzeme aracı da burada ev yok bir şey yok abi, ne arayacak?
Ağzım ağrıyor. Öyle.
Araba araba bu.
Ha bir gün lan gidelim.
Watch out!
Falan.
Niye sıktın lan?
Gel oraya oynayalım.
<laughs> Gelsin diye sıktım abi. <laughs>
Nerede?
Watch out!
Bak şuradan gidiyordu abi.
Nerede?
Marked a location.
Şuradaydı araba.
Değil mi?
Gel abi ben Allah abi.
Adamlar Mayta'da Mayta oynayalım abi. Ay ne Mayta'sı ya?
Harita ne amına koyayım ya.
Military military.
Bunların gitmiş ya.
Oy oy bak gördün mü kastı abi. Çorumlu. Ben de adam.
Hayri Çorum.
Araba.
Ha araç.
Araba yiyor. Abi koş koş sür.
Watch out!
Abi sürecektin ya abi. Ben sayaktım. Sür sür abi. Koş yakala onu.
Watch out!
Amına koyayım ona nasıl yetişeceğiz abi?
Nerede?
Abi abi duman çıkıyor abi.
Değil mi orada?
Duman gidiyor gidiyor duman çıkıyor baba.
Watch out!
Sola git abi biraz.
Watch out!
Baba.
Watch out!
Köprüyü bıraktık, adam gelir tabii ki.
Git.
Aa, Erol abi bunu görüyor musun abi?
Watch out!
Gelse gelsin.
O ne?
Abi yeni modda bu geliyor işte. Aa burada durmuş abi.
Bir adam burada durmuş.
Watch out!
Gir abi. Gir abi gir. Abi nereydin lo?
Nereye lan?
Yani ben kar 98.
Cengiz abi gel sen. 4 numara gel gel 4 numara. 4 numara gel gel sür gidelim.
Aha.
Aha soldan.
Etrafında dolan reis.
Daha fişek attılar lan.
Numara biliyor musun?
Nereden?
Numara geçiyor.
Erol abi sana açık, sana açık abi, sana açık. Aşağı atladı.
Aha.
Nerede lan bu?
Ha Paramür.
Oğlum nerede bu adam?
Ramür. Pramür müydü? Ramür müydü? Bu da bir
Marked a
Aha.
yerde kanka.
location.
Abi adam.
Ay şey var.
Bir tane yedi. Bu da şurada.
Marked a location.
Bu adam ben niye görmüyorum ya?
Marked a vehicle.
Bu da bir yerde lan.
Adama bak hele nereye yapmış lan, biz daha yeni devede buraya indik ya.
Watch out!
Ramür nerede amına koyayım?
Premier ta şeye çakıldı.
Aa kasa.
Direğin oraya çakıldı.
Watch out!
Erol abi ham yeni mod bu ha.
Üst seviye yelek var. Üst seviye yelek var şu an içeride.
Watch out!
Bin...
Ay gidelim lo. 4 numara gel.
Alan verdi.
Gelin lo. Arabayı bulmuşam lo.
Oha olan nereye verdi?
Erol
Bu
Adamlar bura.
abi baba
taraftan gidelim lan. Nereden gidiyorsunuz?
Marked a location.
yeni sezon bu gelecek abi etkinlik.
Ne oluyor, ne oluyor?
Abi şimdi sen tren, bizim bir trenler gibi var ya, oyuna da işte ekleyecekler abi tren yine şeyle olacak böyle buradaki etkinlik alanlar gibi bir yer var ya, trene işte trenle oraya gidiyor duracak filan bilmem ne olacak.
He.
Bak bu taraftan fişek attılar ha.
Marked a location.
Nerede amına?
Oradan fişek attılar. Gölün kenarından.
Abi ben de burada gördüm şey ya, şu tarafta da
Aa drop.
Watch out!
fişek vardı.
Orada da attılar, burada da attılar oğlum. Karşıyı. Tepeye çıkar tepeye.
Seni depede
Uzaktan
Aha abo
karşıda atmışlar.
Watch out!
Bizim olduğumuz yerde.
Marked a location.
bizim olduğumuz yerde atmışlar Erol abi, onlar gelecek. Oraya da gel.
Karşı tepeye çıkar.
lan.
Araba gelmiş, araba
Gel gel.
Marked a location.
çakmış oraya bak.
Gel gel abi gel gel koş koş.
Araba çakılmış, bekliyorlar. Gözükmüyor galiba, orada araba var iki tane.
Nereye gidiyor? Karşı karşı.
Son model.
Ananı
Abi buraya buraya.
Watch out!
Tepeye çık tepeye. Adamlar bekliyor orada.
bak. Oğlum köprüyü kaptırmayak bence.
Kastı çok. Burada dur.
Abi lan abi.
Burada dur. Fatih ses verme. Burada dur.
Abi salmasa da köprüyü var ya bu.
Adam. Gel. Tamam işte.
Abi baygın var burada ya.
Watch out!
Adamlar da adamlar da.
Lan hepsini çok vurdum ya. Abi oraya ne yok, yürüyün.
Oyun öyle öyle.
Lo kapı çalıyor lo.
Köprüden birim geçti. Onlar kendilerini kaldıracak ha, çabuk olun. Gidin gidin. Karşı oynamamız lazım.
Oynayamaz ha, geçti adam. Erol abi gitti ama.
Sen sür karşıya sür.
Vay amına koyayım.
Erol abi bekle, ben de bekle.
Bende miydi? <laughs> Ay ama. Nerede? Adam nerede?
İleri git ileri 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 ileri.
Düz sürüyorum ha.
Düz sür. Hemen tepenin arkası. Burada dur.
Gitmişlerdir ya bence, gitmişlerdir ya onlar.
Oğlum bir sürü adam düştü lan.
Babam.
Watch out!
Burada var ya.
Araba burada.
Burada adam var.
Watch out!
Aha burada biri.
Bunlar iki kişi değil miydi? Yegen. Bunlar var ya şimdi AVM, AMR, ESS hepsi.
Ne oldu bu?
Şey yok lan, UMP'si var. Hayatta.
Marked a vehicle.
Nerede bunlar?
Ha baba.
Tam birini almadın mı?
Fişekler nerede? Bunlar iki tane fişek atmışlar.
Üç tane olacak.
Oo, buraya bak.
Bunlar değil, bunlar değil. Bunlar yolu şey köprüyü bekliyor.
Watch out!
Arada kaldık, arada kaldık. Nerede?
Arkamız gelebilir ha.
Kaldı. Arkamız gelebilir. Bence aracı öldürek. Gel gel.
Soldan.
Araba geldi.
Ben oynayacağım diye biliyorum. Orada bir kişi var.
Araba geldi lan.
Bana bir sis atın. Solmadan beni.
Cengiz abi hepsi sizde. Satınca gel.
Help!
Bayıldı amına koyayım.
Arka bayıyor onu.
Nasıl sekti? Ne oldu? Ha, ne oldu? Artistlik yapıyor. Dur adam bitmedi Emir. Jokun, Jokun. Jokun adam bitmedi.
Bekle, abi daha var, daha var,
Jokun.
Biliyorum biliyorum.
bekle. Ben adamı kaldırayım bir dakika.
Biliyorum biliyorum.
Arkada var ya.
Watch out!
Jokun, Jokun.
Kim var? Gelsin abi. Kim var bende? Gel gel gel.
Emir önümde bir yerde. Gel arkandayım. Dur bekle yavaş. Bir tık yavaş. Bir tık.
Aynen.
Nerede bu? Burada
Kim attı?
Marked a location.
olabilir gel.
Gel alana gel abi.
Nerede amına koyayım? Nereye sıkıyorsunuz? Bana sıkıyor. Can bas lan. Tam alandayız zaten.
O yedi bir tane.
Bir info atın abinize.
Watch out!
Araba gidiyor.
Watch out!
762 azaldı bende ya.
Alandayız ha.
Dayısa bir belki savunun burayı. Aslanlarım benim. Koç yiğitlerim.
Gördün.
Abi.
Marked a location.
Bu da
Kırdılar.
oynama yerinde biraz.
Ha sen de yedin. Bok yemiş.
Alan bizde güzel.
Alan bizde her türlü.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Öldüm, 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 öldüm.
İyi.
Baydılar onu, baydılar onu.
Şuraya git oğlum, keskin alma, aldırma bak.
Ha baydılar.
Kim koydu onu ya?
Kaskınızı falan yenilecekseniz gelin.
Arkalandı o.
Sağ tarafı çok açık ya.
Bence yerimiz çok güzel. PES güzel bir maç oluyor.
Onu baydılar. Nerede bunlar?
Buradan yelek alınlar.
Marked a location.
Nereden lan?
Kaskınız yoksa gidin yeleği. Jokun, jokun. Ha, araba gidiyor oraya.
Marked a location.
Araba bizi arkalıyor sanki.
Marked a location.
Cover alsanıza, cover alın, cover alın. Bak şuraya geçerse bizi yapabilir.
Marked a location.
4'e 4 mü kaldık?
Yok.
Aa bo arkada var.
Arabanın arka evler.
Ya arkadaş öyle pis bir yerde kaldık ki neyse ben şuraya bak.
Marked a location.
Arabanın oradalar.
Emir, Emir.
Abi.
Emir açıklasın Emir.
Arabanın oraya yatmış. Headshot yedi.
Aha tam orada mı lan?
Arabanın arkasında.
Nasıl oğlum ya?
Alan dışı geliyor ha.
Alan.
Alan dışı kalsınlar.
Alan dışı hangisiydi abi? Bura mı?
Watch out! Watch out!
Şu ağaç, şu ağaç var, şu ağaç var.
Sağda sağ tepe.
Aç. What? Aç ha.
Biri oraya geçti galiba.
Yaşlı arabanın dibindeler. Arabanın dibindeler onlar.
Lastiği patlak o arabanın. Patlattım o arabanı.
Bura değil mi Cengiz abi?
Watch out! Watch out!
Alan geçti o.
Tam sağda. Sağa açılıyor lan.
Ha.
Watch out!
Şu ağaca geçti.
Sol da var. Onu baydı galiba.
Oğlum ortada kaldım, kimseyi göremiyorum lan.
Marked a location.
Soldaki vuruyor onları.
Gösteriyor. Biraz daha lan.
Kim?
Yaz.
Çok fazlaydı o. Önünüzdeki.
Sende neydi?
Ulan.
Tam alana gitti o.
Alan öldü şu herhalde. Hadi bakayım.
Gitti.
Bu hale bir tane balata buldum.
Lan burada var ya ortada kaldım salak gibi var ya. Bir sağa bakıyorum bir sola arkaya bakıyorum.